Bugün Bedi Usta'nın Toros makinasını deneyeceğim. Barut CSB3 7 numara saçmayla 1.55'e 31 gram bir dolum yapacağım. Kapsül 688. Tapamız süren tapa. Saçmamızı ilave ediyoruz. 31 gram saçmamız. Toros makinede atılmış kovanlarda yıldız yapma gibi zahmetlere bulunmuyorsunuz. Direkt makine kendisi hem yıldız kapatıyor hem de gerekli radyüsü veriyor. Şimdi deneyelim. Şu an kapamayı yaptı. Üstteki mandalı geriye atıyoruz radyüs vermesi için. Tekrardan bastığımızda gerekli radyüsü veriyor. Biraz daha verelim. Şu an namluda herhangi bir takılma falan bir şey yapmaz. Sonra matkabımıza veriyoruz. Matkaba verdikten sonra matkaptan çıkmış hali bu şekilde. Bunların etiketlerini söküyoruz. Daha sonra ben kendi etiketlerimi takacağım. Ve tekrar buraya yerleştiriyoruz. Gram. Tekrar atılmış kovanları yıldız zahmetinde bulunmadan Toros makine altına koymamız yeterli. Kapalı. Bunu kapattığınızda radyüste bir tık diye sesi duyarsınız. Sesi duyduğunuzda zaten şu an radyüsü verilmiş halde hazır. Matkapla kapamak, matkapla ütülemeyi yapmak isterseniz de matkaba veriyoruz. Bu şekilde dolumumuz hazır.
Ütüleme de bu şekilde. Etiketini çıkartıyoruz. Daha sonra etiketimizi takmak üzere yerleştiriyoruz. Toros makineyi masaya sabitlemediğim için biraz destek almam gerekiyor. Şu an kapamayı yaptı. Radyüs vermek için üst mandalı geriye alıyoruz. Şu an her türlü otomatik tüfekte çalışır. Herhangi bir takılma yapmaz. Ben etiketleri söküyorum. Matkapta MK1 ile Bedusta'nın MK1 ütüleme başlığıyla ütüleyip tekrar da kendi etiketimi yerleştiriyorum. Şu an gördüğünüz gibi gayet güzel bir dolum oldu. Kendi etiketlerim matbaada yaptırdım. Daha önce sizlerle paylaşmıştım. Etiketlerimizi şu şekilde gerdirerek yapıştırıyoruz. Ve şu an dolumumuz hazır. 1.55 CSB3 süren tapa 31 gram 7 numara. Daha önce kullandım ben bu ayarı. Keklik avında çok güzel randıman aldım. Ördek avında veya tahtalı avında da kullandım. Evet arkadaşlar. Başka marka bir atılmış kovanla deneyeceğiz şu an dolumuzu. Toros makinayla. Yazılarını daha önceden ben sildim. Ve etiket yapıştırmak için hazır hale getirdim. Şu an Toros makineye yerleştiriyoruz. Mandalımızı kapatıyoruz. Şu an kapamamızı yaptık. Radyüsümüzü vereceğiz. Mandalı geriye itiyoruz. Şu an biraz daha verelim. Şu an gayet otomatik tüfeklerde dahi takılma yapmaz. Bedusta'nın MK1 ile ütüleme yapıyoruz.
Şu an gayet güzel bir dolum oldu. Kendi etiketlerimi yapıştırıyorum. Daha önce paylaşmıştım etiketleri. Matbaada yaptırıyorum. Şu şekilde gerdirerek etiketi takıyoruz ve şu an dolumumuz hazır. Radüsü görüyorsunuz arkadaşlar. MK1 gerçekten de beğenerek kullandığım başlık. Evet arkadaşlar, şu anda da RC atılmış kovanla deneyeceğim Toros makineyi. Bunun da yazılarını falan daha önce de sildim. Dolumdan sonra etiketini yapıştırıp hazır hale getireceğim. Toros makinede deniyoruz. Mandalı kapatıyoruz. Kapamayı yaptık. Radüs vermek için mandalı geriye alıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi MK1 ile ütüleme yapıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet temiz bir dolum oldu. Şimdi etiketimizi yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 688 yeni 688'lerin yenileri nikel kaplama. Şu an gördüğünüz gibi gayet güzel bir dolum oldu. Herkese rast gelsin.
Evet arkadaşlar, şu an Anatolian sert kovanla Toros makinayı deneyeceğiz. Yıldız kesmesini yaptım. Makinede yıldız kesme burada mevcut. İsterseniz buradan da yapabilirsiniz. Deniyoruz. Mandalı kapatıyoruz. Şu an kapamayı yaptı. Makinenin yeri sabit olmadığı için biraz zorlanıyoruz. Ama sabit olsa gayet basit olur. Şu an radyüs vermek için mandalı açıyoruz. MK1 ütüleme başlığıyla ütüleme yapıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi kapamayı yaptık. Etiketimizi yerleştiriyoruz. Bunda X-Fat Tafa kullandım. Güzel bir dolum oldu. 31 lira 7 numara. Bu defa da 0 kağıt kovanla deneyeceğim Toros'u. 0 kovan olduğu için mecburen yıldız yapmak zorundayız. Atılmış kovanlarda herhangi bir şey yapmıyoruz ama 0 kovanlarda yıldız kesimi yapıyoruz. Yıldız kesimi yapıp Toros'ta kağıt kovan deneyeceğim. Şu an yıldızı yaptık. Kapamayı yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Şu an Toros'ta kağıt kovanı yaptık. Ütüleme yapıyoruz.
Şu an ütüleme yapılmış hali.